Merhaba arkadaşım, ben Hoca. Dersime hoş geldin. Evet, gemimiz hala nerede demir duruyor? Evet, tam sayılarda bölmede. Bugün dersimizde ne yapıyoruz? O zaman söylemiştik değil mi konu anlatımında? Dedik ki kazanım temelli bölme ile ilgili sorular çözeceğiz ve hemen TYT kitabımdan senin için seçmiş olduğum ilk testimize başlıyoruz. Kazanım temelli testler. Diyor ki yukarıdaki bölme işleminde x, y iki basamaklı bir doğal sayı olduğuna göre x artı y toplamı nedir? Biz bölme işleminin sağlaması ne diyorduk? Yaptığımız bölme işleminin doğruluğu şuna bağlıdır. 226 sayısı, evet, 17 çarpı x, y, bakın x çarpı y değil x, y iki basamaklı diye yazarımız belirtmiş, artı 5 eşit değil. O zaman ben 5'i 226'nın yanına çıkartırsam, atarsam 226'dan 5 çıktı, 221 eşittir 17 çarpı x, y. Şimdi ne yapacağız? Her tarafı 17'ye böldüğümüzde karşımıza ne çıkacak? X, Y çıkacak. O zaman 221'i 17'ye bölersek bir defa var 17, 51'de 3 defa var. Demek ki benim x, y iki basamaklı sayım kimmiş? 13'müş. Bizden rakamları toplamını soruyor. 1, 3 daha 4 olarak bulunmuş olur. Tabii yazarımız buraya 13'ü de eklemiş ki hemen sazan balığı gibi atlamamızı istemiş. Biz de dedik ki yeme. Sen bize rakamlar toplamını sordun, onun için biz onu çözeriz. Evet, K1 doğal sayı, hemen yanındaki örneğimize bakalım. K1 doğal sayı, K sayısı 7'ye bölünmüş, kalan 5. Olduğuna göre 4K artı 11 sayısının 14 ile bölümünden kalan nedir demiş. Aslında öğrencilerin çok sevdiği bir yöntem bu. Nedir? Ya diyorum K kaç olsun? Bakın 7'ye bölündüğünde kalan 5 ise en küçük sayı 5. Bakın K yerine 5 verebilirsin. 12 verebilirsin. 19 verebilirsin. 26 verebilirsin. Yani bu sonsuza kadar gider aslında. Ben de diyorum ki ya niye bu kadar <coughs> büyük sayılar vereyim ki zaten? 5 ise 5 7'ye bölünmez. 5'in 7 ile bölümünden kalan 5'tir. Yani K'mız kimdir? 5'tir. Getir şuraya 5'i yaz. 5 kere 4 20. 20 artı 11 ne yaptı? 31 yaptı. Bunu 14'e böl. 2 çarpı 14 28. Kalanımız bakın ne olacaktır? 3 olarak bulunmuş oldu. Tamam mıyız? Devam ediyoruz. Evet. Şimdi gelelim ikinci ve altıncı sorularımıza. Bakalım onlar ne diyor bize. 5A sayısının 7 ile bölümünden elde edilen bölüm A eksi 9 ve kalan 3'tür. Buna göre A kaçtır? Şimdi söyleneni bölme işlemine tabi tutalım. 5A sayısının yazıyorum. 5A sayısının 7 ile bölümünden elde edilen bölüm A eksi 9. Evet. Kalan da 3'tür. Ben zaten bu bölme işleminin sağlıklı ya da Doğru olduğunu anlamanın yolu 5a yani bölünen sayı 7 çarpı bölenle bölümün çarpımı a eksi 9 artı bana 3'ü vermesi gerekiyor. O zaman işte basit bir denklem çıktı. Bunu hemen çözelim. 5a eşittir 7a eksi 97 63 artı 3 yaptı. O zaman 5a'yı bu tarafa alalım. Burası eksi 60. Karşıya atarsak 60 eşittir 2a ve a sayımız dikkat edersen 30 olarak ne yapmış olur? Bulunmuş olur. Cevabımız Adana'dır diyoruz. Tamam. Geçiyoruz 6. örneğimize. Diyor ki ABC doğal sayılardır. Tamam hocam. Onları farklı renklerle çözeyim karışmasın. ABC doğal sayılardır. A sayısı B'ye bölünmüş, bölünmüş kalan 3'tür. C sayısı 7'ye bölünmüş, bölüm B'dir. Olduğuna göre B'nin alabileceği kaç farklı değer vardır diye sorulmuş. Şimdi normalde ikinci işleme baktığında kalan B ise bölen de 7 ise B bir kere 7'den küçük. Yani 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 alır normal. Ama B1 de nerede kullanılmış? İlk işlemde kullanılmış. Burada B'nin pozisyonu ne? Bölen. Peki bölen B ise kalan 3 ise kesinlikle B'nin ne olması gerekiyor? 3'ten büyük. Yani 4, 5, 6, 7 diye gitmesi lazım. Yani şunu diyebilirsiniz. Hocam 4, 5, 6, 7 olabilecek. Zaten 0, 1 bakın 0, 1, 2, 3 olamaz. 4, 5, 6, 4, 5, 6. Burada da 7, 8'ler olamaz. Demek ki alacağı değerler bunlar. İster böyle çöz, ister şöyle çözebilirsin. Bak başka bir şey daha göstereyim sana. Şimdi şu işleme göre baktığımda bölen B kalan 3 ise diyorum ki kardeşim B 3'ten büyük olur. Tamam. Bölen 7 kalan B ise burada da B ne olmalı? 7'den küçük olmalı. O zaman diyoruz ki bak şimdi B 7'den küçük, 3'ten büyük olmalı. Buradaki tam sayılarımız kim? 4, 5 ve 6 olarak bulunmuş oldu. Hangisi hoşuna gittiyse çözümü ya da her ikisini de kullanabilirsin diyoruz ve devam ediyoruz. Peki başka hocam örnek hemen gelsin. Üçüncü ve yedinci örneklerimize bakalım. Şimdi üçüncü örneğimiz şöyle diyor. A eksi 3 sayısı B artı 1'e bölünmüş, bölüm 2 kalan 1. Yukarıdaki bölme işleminde B'nin A türünden eşit aşağıdakilerden hangisi? O zaman diyorum ki A eksi 3 sayısı önce şunu yazalım. 2 çarpı B artı 1 evet artı 1 eşit. Burada amaç B'yi denklemden çek. O zaman diyorum ki 1'i hemen atayım bu tarafa. B artı 1 orada kalsın. Şu olur mu? A eksi 4 sayısı 2 ile de çarp 2B artı 2'dir. Tamam. Ben kafaya koymuşum. B'yi yalnız bırakacağım. Bu 2'yi de bu tarafa atalım. Eksi 2 olarak gelir. O zaman A eksi 6 sayısı 2B'ye eşit. Tamam. Şimdi B'nin yalnız kalması için her tarafı 2'ye bölmem lazım 2'ye. Şunlar gider. Diyorum ki B eşittir A bölü 2 6 bölü 2 de 3 olarak bulunmuş olur. Yani Ceyhan olarak hesaplanmış olur. Anlaşıldı zannedersem devam ediyorum. Yukarıdaki bölme işleminde AB2 3 basamaklı, CD 2 basamaklı sayılardır. Buna göre C'den alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi normalde eğer bu 2'yi bize harf olarak verseydi, yani buraya da E deseydi ve aynı soruyu bana sorsaydı, ben şunu diyecektim. Madem C'de 2 basamaklı sayı bölen 18 olduğuna göre 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17 değerlerini alır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yazarımız da bak ilk A şıkkına koymuş. Ama biz diyoruz ki bir dakika. Bu işte bir terslik var. Burası E değil, burası 2. Yani burası çift bir sayı. Şimdi sen bölme işlemi yaparken bu 8 de bakın çift. Sen en son bu 2'nin altına 8 ile bir sayıyı çarpıp yazacaksın. Bu da daima ne gelecek? Çift gelecek. O zaman çiftten çift çıkarsa D'nin çift olması. Yani ben diyorum ki CD kardeşim tek sayı olamaz. D mecburen çift geliyor çünkü. O zaman 11, 13, 15, 17'leri ne yapamaz? Alamaz CD. Niçin? Onlar tek. Tekin çıkma şansı burada yok. O zaman diyoruz ki 1, 2, 3 ve 4 tane ne alabilir? Değer alabilir diyor. Peki. Hemen devam ediyorum. Yeni örneklerimize bakalım. A ve B doğal sayılardır. Tamam, A 13'e bölünmüş, bölüm 5 kalan B olduğuna göre A'nın en büyük değeri kaçtır? En büyük değeri kaçtır? Şimdi diyor ki ya A'nın en büyük olması 13, 5 ve B'ye bağlı değil mi? Çünkü A sayısı kimdi? 5 çarpı 13 artı B. Zaten burası sabit. Yani 5 çarpı 13 65 yapıyor. O zaman ben B'yi ne kadar büyük seçebilirsem A o kadar büyüyecek. B kalan olduğuna göre sıfırdan başlar. Nereye kadar değer alır? 12'ye kadar değer. Sebep bölen çünkü 13. Bölenden küçük olmak zorunda. İşte en büyüğünü sorduğu için ben diyorum ki B yerine en fazla 12 verebilirim. O da 77 olarak bulunur. Değil mi? Eğer bana B'nin en küçük değeri ya da A'nın en küçük değeri sorulsaydı B yerine 0 verecektim. Cevap 65 olacak. Tamam mıyız? Anlaşıldı zannedersem. Hemen yandaki 8. soruya bakıyorum. Bakın 55.555 sayısını 55'e böl demiş. Yukarıdaki bölme işleminde bölüm ile kalanın toplamı kaçtır? Ne yapıyorsun? Videoyu burada durdur. Kendin bir çöz bakalım. Bir çöz bakalım. Doğru çözebiliyor muyuz? Ve ondan sonra benim çözümüme bak. Ne diyoruz? 55'te 55 bir defa var. 55. Tamam.
Ne yaptık? 0, 0. Şu 5 aşağıya indi. 5'te 55 yok, 0 attım. Bu 5 aşağıya indi. 55'te 55 bir defa var. 55. Tamam hocam, 0, 0. Şurada 5'imiz kaldı. Bu aşağıya indi. 5'te 55 yok, 0 attım. O zaman bölüm 1010, kalan 5. Ne diyor? Bölüm ile kalanın toplamı nedir? 1015 olarak bakın 1015, 1015 olarak bulunmuş olur. Ama genelde bu sorunun cevabını 106 bulan da çok değil mi? Çünkü şu en sondaki sıfır atmayı unutuyorlar. 101, 101, 5 daha da 106 olarak sonuca ulaşmış oluyor ki onun yanlış olduğunu söylüyor. Peki. Devam edelim. 9. örneğimiz. Diyor ki bir bölme işleminde bölünen 107, bölen 13 ise bölüm kalandan kaç fazladır? Herhalde öyle demek istemiş. Şurada bir şey var, kelime hatası var, bir dizgi hatası var. Onu baskıdan önce düzeltelim. Diyor ki bir bölme işleminde bölünen 107. Tamam, bir yazalım bakalım. Bölen 13 ise bölüm kalandan kaç fazladır? Herhalde onu demek istemiş. Tamam, o zaman diyoruz ki ya 107'de 13 kaç defa vardır? 7 defa desek bakalım. 7 kere 3 21, 2 elde 91 yapar. Şurada çıkarttığımızda 6, 1, 16. Hayır, 8 defa varmış bakın. 8 verirsek bir 13 daha çıkaracak. O zaman kalanımız kaç? 3 olacak. O zaman diyoruz ki evet, bölüm 18, kalan 3 kaç fazlaydı? 5 fazladır diyor. Peki. Hemen 13. yandaki örneğe bakalım. Bir A doğal sayısının 5 ile bölümünden bölüm B kalan 3. B sayısı 3 ile bölündüğünde kalan 2'dir. Buna göre A sayısının 15 ile bölümünden kalan kaçtır diyorum. Şimdi söylenenleri şöyle bir yazalım. A sayısı 5'e bölünmüş. Bölüm B kalan kaçmış? 3. Tamam. Peki B sayısı 3'e bölünmüş. Bölümde kalan 2. Bölüm C kalan da kaç olsun? 2'dir. Buna göre A sayısının 15 ile bölümünden kalan kaçtır diye soruyor. Aslında şöyle bir bakalım. Sadece değer vererek çözmek istedim. Ne olur? Ne dersen? Şimdi bir kere şöyle düşün. B sayısı 3'e bölüneceği için hatta kalan 2 olduğuna göre değil mi? Kalan 2. Aslında B'ye direkt 2 versek olur aslında. Diyelim ki kardeşim B'ye 2 ver. Çünkü 2'nin 3 ile bölümünden kalan nedir yine? 2'dir. B 2 ise 10, yani A sayısı 5 ile 2 13 daha 13'tür. Tamam. O zaman A sayısının 15 ile bölümünden kalan nedir? Bakın 13'tür yazabiliriz.
Hocam 2 vermesek ne olurdu? Bakalım bir şey olmazdı, ne olacak? Yani ne verelim? B'ye kafamıza göre. Hatta istersen C'ye verelim. C'den B'yi bulalım. Oradan devam edelim. Bak siliyorum soruyu. Aslında buradan çözebilirsin. Hiç şeye gerek yok. A sayısı 5'e bölündü. Bölüm B kalanı 3. Tekrar yazayım. B sayısı 3'e bölündü. Bölüm C kalan 2. Şimdi dikkat edersen B C'ye bağlı. Diyorum ya C'ye 1 ver. Kalemin rengini şöyle bir değiştireyim. 1 ver. Tamam. B kaç çıkar? 1 kere 3 3. Burası 5 çıkar. B'ye 5 verdim. Tamam. A kaç çıkar? 25 3 daha 28 çıkar. 28'i şimdi 15'e böl. Kalan kaçtır? 13. Yani buraya ne verirsen. Mesela istiyorsan ya buraya 2 vereyim. 2 kere 3 6, 2 daha burası da o zaman 8 çıkar. B 8 ise bak. 8 kere 5 burası 43 çıkar. 43'ü 15'e böldüğümüzde 2 çarpı 15 30, yine kalan nedir? 13'tür. Yani sayıları büyütmeye gerek yok. En küçük değerini verip oradan da sonuca çok rahat gidebilirsin. Evet, devam ediyoruz. Hemen 10 ve 14. sorularımıza bakalım. 10. sorumuz diyor ki yukarıdaki bölme işleminde bölen ile bölüm yer değiştirebiliyorsa, bak burası önemli. Bu bölme işleminde diyor, bakın bölen ile bölüm yer değiştirebiliyorsa, bu ne zaman yer değiştirebiliyordu? Kafasına göre değiştiremiyordu değil mi? B 8'den büyük ise yer değiştirir kalandan. Çünkü B bu sefer bölüm olacak, bölen olacak. Kalan 8 olduğu için bölenin mutlaka 8'den büyük olması gerekiyor. Yer değiştirebiliyorsa B'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? 8'den büyük. Teknik bir bilgi 9 olarak bulunmuş oldu. Peki 14. örneğimiz A sayısı 35'e bölündü. Bölüm K, kalan K kare. Yukarıdaki bölüm işleminde A'nın alabileceği en büyük değer nedir? Şimdi kalana bakıyorum K kare. Ya diyorum bir bölme işleminin doğru olabilmesi için kalanın yani K karenin 35'ten küçük olması. Ama benden A'nın alabileceği en büyük değer sorulmuş. Tamam 35'ten küçük olsun ama en büyük ne olabilir? Ya diyorum 5 versem 25. Yani K yerine bakın 5 versem 25. 6 versem 36. 36 35'ten küçük değil. O zaman K yerine verebileceğim en büyük değer 5'tir. O zaman burası kaç yapar? 25. Buraya da bakın 5 verdim. 5 çarpı 35. A sayısına bakıyorum. 5 çarpı 35 artı 25. 5 çarpı 35 175 yapar. Artı 25 o da 200 olarak bulunmuş olur diyor. Anlaşıldı mı? Evet, devam ediyor.
Gelelim 11 ve 15. örneklerimize. 11 diyor ki bir bölme işleminde bölünen ile bölenin toplamı 142. Bölüm 11 kalan 10 olduğuna göre, bak şöyle diyelim. X sayısı y'ye bölünmüş. Evet. Bölüm 11 şurası. Kalan da kaçmış? 10'muş arkadaşlar. Bana söylenen bu olduğuna göre bölünen sayı nedir? Yani x nedir diye. Ama bana şurada bir bilgi verilmiş. Bir bölme işleminde bölünen ile bölenin toplamı. Yani x artı y kaçmış? 142, tamam. Bir de şuradan x'in ne olduğunu biliyorum ben. 11y artı 10 olduğunu biliyorum değil mi? O zaman getir x yerine 11y artı 10 yaz. Yerine koyma metodu. 11y, y daha 12y yaptı. 10'u karşıya 132 yaptı. Her tarafı 12'ye böldüğümde y değeri kaç çıkar? 11 çıkar. Y 11 ise 11 çarpı 11 121. 10 daha 131. Binden kimi soruyordu zaten? Bölünen sayıyı soruyordu. Bu da 131 olarak bulunur. Ne yaptık? Denklemlerle dans ettik. Yaptığımız başka bir şey de açıkçası yok. Ancak biz hocam ya bunu iki bilinmeyen kullanmadan çözemez miyiz? Elbette çözer. Şimdi sana bir de onu göstereyim bak. Bu soruda bir iki bilinmeyen kullandık. Peki tek bilinmeyen. Şimdi ne dedik? Biz x, y'ye bölünsün. Tamam. Bölüm 11 kalan 10 olsun. Buradan dedik ki kardeşim x eşittir işte 11y artı 10. Abi sen x artı y kaç? 142. Tamam. Ben x'e yani şuradaki sayıya 142 eksi şöyle geri alayım. Bölünen sayıya 142 eksi y diyeyim. Bu y'ye bölündü. Bölüm 11 kalan 10. Bakın tek değiş. Burada da ne diyorsun? 142 eksi y eşittir 11 çarpı y 11y artı 10. Eksi y o tarafa 10'u bu tarafa 132 eşittir 12y. Ve y eşittir kaç çıkar? 11 çıkar işte. Zaten y yerine 11 yazdığında bölünen sayı 142'den 11 çıktı. 132 olarak. Ne diyoruz? Her yol Roma'ya çıkar. Sakın bunlardan korkma. Bunlar çocuk oyuncağı. Ahmet'in şapkasını Mehmet'e, Mehmet'in külahını Hasan'a geçiriyoruz. Birine bölen, birine bölünen, birine bölüm şeye kalan bu kavramları iyi bildim mi? Hiçbir sıkıntı yok. Peki hemen 15'e bakalım. İki sayma sayısından büyüğü küçüğüne bölünde bölüm 11 kalan 3'tür. Yani düşün iki tane sayma sayımız var X ve Y. X büyük Y olsun.
İki sayma sayısından büyüğü küçüğüne bölündü. Bölüm 11, kalan 3. Söylenen şey bu. Peki bölünen ve bölen toplamı. Bölünen x, bölen de y, toplamı kaçmış? 135 olduğuna göre bölen kaçtır? Bir önceki soru gibi x eşittir kimdir? 11y artı 3'tür. Getirip yine buraya 11y artı 3 yazıp yoluna devam edebilirsin. Bunu çözmüyorum. Çünkü bir önceki soruya zaten benzer bir soru. Bu işi de denklemi de sen tamamlarsın. Peki. Gelelim 12. ve 16. son örneklerimize. Diyor ki M sayısı neye bölündü? Bölüm n artı 3 kalan 3. 73 sayısı 3 neye bölündü? Bölüm 2. Pardon. Nereye geçtik? O diğer soruymuş. Hızımı alamadım. Yukarıdaki bölme işleminde n pozitif bir tam sayı olduğuna göre m en az kaçtır? Şimdi diyorum ki ya bu bölme işleminde bu arkadaşın en az olması için bu arkadaşın en küçük olması lazım. En küçük değil mi? Çünkü n büyüdükçe, bölen büyüdükçe, bölünen şeyde bölüm de büyüyecek. Bunlar büyüdükçe de m daha da büyüyecek. O zaman soru şu. N'nin alacağı en küçük değer nedir? Hemen gözüme kalan ilişiyor. Diyorum ki ya kalan 3 ise n en az 4 olmalı. N yerine 4 yazdığımda burası kaç yaptı? 7. O zaman benim m değerim 7 çarpı 4 artı 3. 28, 3 daha 31 olarak bulunmuş. Hocam en büyüğünü soramaz mı? Soramaz. Sonsuza kadar gider bu değil mi? Ben neyi? 5 alırım, 6 alırım, 7 alırım, 10 alırım, 100 alırım, 1000 alırım. Kime ne? Onun için burada en büyüğü olmaz, en küçük sorulur. Ve gelelim 16. sorumuza. Yukarıdaki bölme işleminde 3 ile 2 basamaklı bir sayıdır. Buna göre n'nin alabileceği farklı değerler toplamı nedir? Şimdi diyorum ki sen işte burada bir sayımız var. 73 nokta nokta 3n 2 basamaklı sayısına böl diyorsun. Ve şunu demiş. 73'te 3n 2 defa var diyeceğim. Şimdi düşünüyorum ya. N yerinde 0 olsa 73'te 30 2 defa var mı? Var. 31 iki defa var mı? Var. 32 iki defa var mı? 64 yapar var. 33 o da var. 34 o da var. 35 o da var. 36 o da var. Daha doğrusu 6 yazacağız. 7 yazarsak işte burada sıkıntı var. Çünkü eğer sen 73 nokta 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 sayısı 37'ye bölünür desen buraya 2 yazamazsın. Çünkü 2 çarpı 37 74 yapar değil mi? Bir defa var dersin. O zaman 7'yi ne yapıyoruz? Alamıyoruz. O zaman şeyin alacağı değerler 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 olarak, yani bizden bunların neyi soruluyor? Toplamı soruluyor. 3, 6, 10, 15, 6 daha 21 olarak bulunur cevabımız.
Evet sevgili arkadaşım, umarım şimdilik yeterli gelmiştir. Konuyu anlamışsındır. Bunlar üzerinde yalnız eldeki kaynaklardan soru çözmeye devam ediyoruz. Ne zamana kadar? Hayalimize ulaşana kadar. Ne diyorduk? Hayali olanın bahanesi olmaz. Geminin güvertesinde en son rüzgara karşı, melteme karşı yolculuk yaptığını düşüneceksin. Çünkü inan üniversite sınavını kazandığın an dünyadaki belki de en büyük mutluluklardan, en büyük hazlardan birini yaşayacaksın. Bunu unutma. Bunu Nuh Hoca'yla da paylaşırsın inşallah. Evet, bir sonraki beceri temelli sorularımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.